Merhabalar tayfacığım, tekrardan ben geldim. Ee, doğruda açıların ikinci testini halledeceğiz bugün. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım istersen. İlk soruya bir bakıyorum. D bir ile D iki birbirine paralel olarak verilmiş. Efendim burayla burası birbirine paralelmiş. Hemen sanki şurada bir yöndeş açılardan, efendim şurada M kuralı da diyebilirsin. Şuradaki açının altmış derece olduğunu söyledim. Daha sonra şuradaki açılar da eşit olduğu için altmışın bütünleri yüz yirmi olduğu için, yani yüz seksene tamamlayan açısı yüz yirmi olduğu için buranın da altmış altmış olarak ayrılması lazım. E tayfam hemen şöyle baktığın zaman buradaki M'den de kırk ile altmışın toplamı X'e eşit olacak. Cevabım Bursa'ymış efendim. Geldim ikinci soruya. Şekil birdeki yemek çatalı gösterilmiştir demiş. Çatalın sivri uçları birbirine paraleldir. Daniel Guiza. Bu çatalla düz çubuk biçimindeki bir yiyecek alındığında şekil ikideki görüntü oluşuyor. Şekil ikideki görüntünün yiyeceğe alınan kısmı şekil üçte büyütülerek verilmiştir. Tayfam bak, paralellik gördüğün zaman şunu unutmayacaksın. Aynı yöne bakan açılar, yani paraleller arasında kalan aynı yöne bakan açılar birbirlerine eşit. Şimdi dikkat et bak. Şuradaki ifadede bir kere bunlar birbirine paralel olduğu için zaten dikkat edersen burada bu B açısı ile A açısının toplamı kaç derece olacak? A ile B'nin toplamı yüz seksen derece olacak. Peki hocam burası C ise ters açıdan burası da C değil midir? Evet hocam. E paralel, bunlar da birbirine paralel olduğu için bak bu da sol üstte bakıyor, bu da sol üstte bakıyor. E B ile C'nin de birbirine ne olması lazım? Eşit olması lazım aynı yöne baktıkları için. Bana diyor ki A B C açılarının ölçüleri toplamı üç yüz on. Tayfacığım A artı B artı C üç yüz onmuş. E ben A artı B'nin yüz seksen olduğunu bulmuştum. O zaman C açısı üç yüz ondan yüz sekseni çıkardığımızda yüz elli derece olarak, özür dilerim yüz otuz derece olarak bulunur. Tamam mı? C açısını yüz otuz derece olarak bulduk. E C ile B de birbirine eşitti. E o zaman B, B ile A'nın toplamı da yüz seksen olduğundan yüz otuz artı A'nın yüz seksen olması için A değerimizin kaç olması lazım kardeşler? elli olması lazım. Adam bana neyi sormuş? C eksi A'yı. C yüz otuzdu, A da elli idi. Farklarını aldım. seksen.
Geliyorum hemen efendim üçüncü soruya. Bak bir sürü paralellik var. Bu paralellikleri beraber gösterelim bak. D bir ile D iki paralel. Abi bunları şöyle bak ikisini de kırmızıyla çizeceğim. D bir burada, D iki burada. Bak ikisini de kırmızıyla çizdim. Güzel. D üç ile D dört birbirine paralelmiş. Gel bunu da maviyle çizelim. Bak D üç burası, D dört de burası. Tamam. Ee, sonra D beş ile de D altı paralelmiş. Bak bunları da şöyle yeşille çizelim. Bu D beş, bu da D altı. Bak işte o aynı renklilerin aralarında kalan açılar birbirlerine eşit olacak. Yani bak şimdi mavi ile yeşilin şurada üst kısmında kalan açı kaç dereceymiş? altı x. Hocacığım hemen buranın altı x olduğunu söyleyeceksin. Çünkü burada da aynı durum var. Burada da aynı şeyi görüyorsun. Tamam mı? Buradan bunu söyledin. E daha sonra buradaki burası iki x'e paralellikten burada iki x olmayacak mı? Özür dilerim. Ters açıdan burası da iki x olacak. E x'e burası da x. E güzel kardeşim bak. Şimdi şurası şöyle bak şurada bir M oluşuyor. Bak gördün mü? Heh, M'yi gördün. Efendim iki x ile x'in toplamı buraya eşit olacak. O zaman burası üç x. E kardeş dokuz x yüz seksen, x kaç? yirmi Adana. Hemen gidelim dördüncü soruya bir bakalım. Dördüncü soru ne demiş? E F ile B A birbirine paralel. Tamam kardeş paralel olsun. yüz otuz derece yüz on dereceyi vermiş ve alfayı sormuş. Şimdi tayfam bir önceki testte mesela dörtlü kalem ucundan bahsetmiştik değil mi? Ee, burada paraleller arasında kaç tane açı varsa demiştik. N eksi bir çarpı yüz seksen yapıyorsun. dört tane açı olduğu için üç çarpı yüz seksenden bunların toplamı beş yüz kırk olacak. Yani alfa alfa beta beta dersem buraya. Efendim buradan yüz otuz artı iki beta artı yüz on artı iki alfanın beş yüz kırk derece olması lazım. yüz on ile yüz otuzun toplamı dikkat et iki yüz kırk yapacak. E bunu karşıya atarsam iki alfa artı iki beta'nın üç yüz olması lazım. Tayfam buradan alfa artı beta yüz elli geldi. E şurada bir dörtgen yok mu? Dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış. Alfa artı beta artı yüz on artı alfa eşittir. Bu alfa bize sorduğu alfa. Hatta biz ona x diyelim, tamam mı? Bunların toplamı üç yüz altmış. Alfa ile beta'nın toplamı kaçtı tayfacığım? Biraz önce bulduk. yüz elli dereceydi galiba. Değil mi? Aynen yüz elli dereceydi. E tamam. Şurası yüz, kaç yaptı? iki yüz altmış. O zaman x'imizin yüz olması lazım ki toplamları üç yüz altmış olsun.
Hemen geçiyorum beşe. B A ile E F birbirine paralel. Güzel. Paralellikleri gördük. O zaman bak şurada bir boşluk var ya. C'de bir boşluk. O seni rahatsız etmiyor mu? Beni çok rahatsız ediyor. Hadi orayı kapatalım. Efendim uzattım. Hop. E bunlar paralel. Kardeş burayla buranın toplamı yüz seksen. O zaman burası otuz. Efendim burada bir de şöyle bir M var. Yöndeşlik var. Yöndeşlik. üç alfanın toplamı burayla buranın toplamı. O zaman burada alfa olsun ki alfa ile iki alfanın toplamı üç alfayı versin. E güzel kardeşim bak burada bir doğru yok mu? otuz artı beş alfa eşittir yüz seksen. beş alfa eşittir yüz elli. Alfa buradan kaç gelecek? otuz. Edirne. Devam kardeş. altıncı sorudayım. altıncı soru ne demiş? C F ile A K birbirine paralel. Güzel. Bunlar paralelmiş. Ee, kırk beş derece vermiş ve x'i sormuş. Bakalım bak bir sürü yerden yapabilirsin bunu ama biz en kısasını bulmaya çalışalım. Mesela ne yapabiliriz? Şunu yapsak tayfa bak. Ben şunu uzatsam. Şöyle şurayı uzattım mesela. Tamam. Şimdi burayı uzattığım takdirde, burayı uzattığım takdirde. Şimdi bununla e, C F ile A K birbirine paraleldi. C F ile A K'nin birbirine paralel olduğunu söylüyor. Mesela burası e, şuraya mesela alfa desem ben. Üçgende üçgende geldiğimizde söyleyeceğiz ama burada da kullanalım. İki tane iç açının toplamı diğerinin dışına eşitti. Burası alfa artı kırk beş olur mu? E hocam burada alfa artı kırk beş olur. E burası da alfa artı kırk beş olacak. Güzel. Buraların alfa artı kırk beş olması lazım. E güzel. Tayfam şuradaki açı bu durumda kırk beş kırk beş doksan olduğu için yüz seksene tamamlasam doksan eksi alfa olmayacak mı? E tamam. Bura doksan eksi alfa olacak. Burası da doksan eksi alfa olacak. E bura alfaydı, burada alfa. Bak burada üçgen oluştu, gördün mü? X artı alfa, şurası alfa, e, artı doksan eksi alfa. Bunun kaç olması lazım? yüz seksen. Hop hop bunlar gitti. X'imizi kaç bulacağız? doksan bulacağız efendim. Geldim buradan hoş bir soruya benziyor ama yedinci soruya. Duvarda A noktasındaki çiviye bir iple asılı olan dikdörtgen biçimindeki bir resim. Çerçevesi sol tarafından aşağı doğru kayınca şekildeki görüntü oluşturmuştur. D B ile A B ile D G paralel. Bak hemen bunu şöyle biz yeşille gösterelim bak. A B burası, A B burası, D G de burası bak. D G'yi de şöyle gösterelim. Bunlar paralelmiş. A C ile de B E paralel. Abi bunu da gösterelim.
Bak B E bu. A C de bu. Şimdi bunu gösterdin. Aslında şurada bir paralel kenar oluşuyor. Paralel kenar oluşuyor. Şurada yeşiller ve kırmızılar arasında şurada gördüğünüz üçgende. Değil mi? Burayla A'nın toplamı yüz seksen. E burayla da buranın toplamı yüz seksen. Otomatikman bura A. Zaten paralel kenar biliyoruz. Buranın da A olduğunu söyleyebiliriz. Efendim daha sonra burası A ise ters açıdan burası da A olmayacak mı? Güzel. Peki tayfacığım bak şurada şöyle bir U kuralı var. Bunu gördün mü? Efendim burası B ise buranın yüz seksen eksi B olması lazım ki e, orada paralelliği kullanmış olalım. E buradaki üçgenden A artı C artı yüz seksen eksi B'nin efendim yüz seksen olması lazım. E yüz seksenler gitti. Buradan B'nin A artı C'ye eşit olması lazım. Zaten onlar arasındaki ilişkiyi sormuş. Cevabım Adana. Geldim sekize. sekizde D bir ile D iki birbirine paralel olarak verilmiş. Güzel. Şunlar birbirine paralelmiş. yüz yirmi altıyı yüz otuz altıyı vermiş ve bize oradaki X açısının kaç derece olduğunu sormuş. Tayfam ben şöyle bak. Şimdi ben şöyle bir paralel çizsem. Şu şekilde D bir ve D ikiye paralel olacak şekilde, yine bunlara paralel olacak şekilde bir uzunluk çizsem. Bir kere şurası, bak şurası yüz otuz altıyı yüz seksene tamamladığımda yüz kırk dört olacak mı? Buradaki yöndeşlikten bak bur- buraya bakıyor, buraya bakıyor. Sola bakanların toplamının doksan olması için buranın efendim kırk altı olması lazım. Güzel. E aynı şeyi bu tarafta yapalım bak. Burası yüz yirmi altıyı yüz seksene tamamladığımda elli dört. Burası bak sağa bakıyor, sağa bakıyor, sola bakıyor. elli dördü doksana tamamlayacak olan açı otuz altı. Burası da otuz altı derece olacak. E güzel tayfam. Hemen bunun iç açısını bulalım. E, elli dört. E bunun iç açısını bulalım. kırk dört. E bitti. elli dört. elli dört artı kırk dört artı x'imizin yüz seksen olması için bak tayfam burası kaç yaptı? doksan sekiz yaptı. yüz seksenden de doksan sekizi çıkardığımızda x'in seksen iki olduğunu bulacağız. Cevabım Edirne. Geldim dokuza. D A ile E C paralelmiş. Güzel. D A ile E C paralel. E C, E C'yi gösterdik zaten. D A neredesin? Buradasın. Bunlar birbirine paralelmiş. Güzel. Açıortaylar vermiş. seksen vermiş ve F B K yani alfayı sormuş. Tayfacığım ben şöyle yapsam. Ben şöyle yapsam. Tam şu L noktasından bak şöyle bir tane paralel çeksem. İki tarafa da paralel olacak. Yani kırmızıyla şunlara paralel olacak şekilde. Şimdi burası alfa.
E, burası x olsun. Burada x olsun. Şuraya yüz seksen eksi iki x olacaktır. yüz seksen eksi iki x. Y, y. Şuraya da yüz seksen eksi iki y dedim. Bak. yüz seksen eksi iki x artı yüz seksen eksi iki y artı seksen eşittir yüz seksen. Tayfam bunlar gitti mi? Gitti. iki x artı iki y iki yüz altmış. X artı y eşittir yüz otuz. Efendim burası x ile y'nin toplamının yüz otuz olduğunu gördün. Peki sen bunu şöyle uzatsan. Şöyle uzattın. Burası y ise burası da y olmayacak mı? E tamam, ters açıdan burada y olacak. E bura x ise ters açıdan burada x olacak. X artı y artı alfa o zaman yüz seksen olmalı üçgenin iç açılarından. X artı y yüz otuz bulduysan buradan yüz seksenden yüz otuzu çıkartırsan alfa elli kardeş. Süper gidiyoruz. Bomba gibi gidiyoruz. Gel hadi onuncu soruya bakalım. A E ile C K birbirine paralelmiş. Güzel. Severiz paralellikleri. Tepeyi otuz beş vermiş ve alfanın kaç derece olduğunu sormuş. Şimdi tayfam bakalım burada biz ne yapabiliriz? Burada şunu yapsak bak yine şöyle paralel çizsem. Bunlara paralel olacak şekilde bir uzunluk çizsem. Şuna ben alfa desem bak yöndeşlikten buradaki paralellikten buna alfa dediğimde e, alfa burası da alfa olmayacak mı? Burası da alfa olacak. Çünkü aynı doğru arasında paraleller arasında kalıyor. Bak dikkat et. Güzel. E burası da alfa. Tamam hocam. Oranın da alfa alfa olduğunu sorduk. Şurası x olsun. Bize x'i soruyor olsun. Oldu mu? X soruyor. Bize alışmışız alfa yazmaya. Efendim daha sonra bakalım başka ne yapabiliriz? Burada e, o otuz beş dereceyi kullanmamız lazım. Bizim e, otuz beş dereceyi nasıl kullanabilirim? Şimdi tayfacım onu da şöyle yapsak. Bak şunlara beta beta desek. Şuradaki açılara beta beta desek. Dikkat et. Şuradaki Z kuralından bak. Şurada hop. Şurada Z var mı? Var hocam. O zaman bu alfa beta dediğim şey alfa artı otuz beşmiş aslında. E tayfam burada alfa artı otuz beş. Güzel. Burası da alfa artı otuz beş. E dikkat. Bak şurası iki alfa. Burası iki alfa. Ee, şurası x. O zaman şuranın da şuranın da x eksi iki alfa olması gerekmiyor mu? M kuralından bak. Şuradaki M kuralından yazdım bunu da. E tayfam o zaman buradaki efendim şurada görmüş olduğumuz doğrudan alfa artı otuz beş alfa artı otuz beş artı x eksi iki alfa eşittir yüz seksen. Tayfacım burada eksi iki alfa ile alfaların toplamı gitti. yetmiş artı x yüz seksen ise x'imizin yüz on derece olması lazım. Cevap Ceyhan.
Geldim on birinci soruya. B A ile E F'yi birbirine paralel vermiş. Güzel. Ee, eş, açı eşitliklerini söylemiş. Burası alfa, alfa olsun. yirmiyi vermiş ve x açısını sormuş. Tayfam, orada yukarıda bir boşluk var. O benim canımı sıkıyor. Gel hadi oradan bir paralel çekelim şöyle. Efendim iki tarafa da paralel oldu. Bak şuradaki M kuralından. Bak şurada hop yöndeşlikten. Efendim şuradan ben şu açının e, burayla yirminin toplamı alfa olacağı için e, alfa eksi yirmi diyebilirim buradaki açıya. Güzel. Peki şuradaki açıya da buradaki U'dan dolayı toplamları yüz seksen olacağı için yüz seksen eksi alfa diyemez miyim? E hocam buradaki doğrudan alfa eksi yirmi artı x artı yüz seksen eksi alfa eşittir yüz seksen olmalı. E bunlar gidecek. Eksi alfa ile de artı alfa gidecek. X'in buradan Adana yirmi olduğunu söyledim. Adanalıyık, Allah'ın adamıyık. Geldim on ikinci soruya. Aşağıda Türk lirasının amblemi gösterilmiştir. A B, K L ve M N birbirine paralel doğru parçaları. Güzel. A B, bakınız A B, efendim burası, K L burası, M N burası. Bunlar birbirlerine paralelmiş. A C, B D ve E, E G, A C burası, B D burası, E G ve buralar birbirlerine paralelmiş. X artı Y artı Z artı T, X, Y, Z, T ile gösterilen açı ölçülerinin toplamı hangisine daima eşittir demiş. Tayfam yöndeşliği kullanacağız. Bak yöndeşlik bizim için çok önemli. Şimdi bir, e, buradaki A B ile K L'nin paralelliğinden, yöndeşlikten bura X ise şuradaki açı da X olacak. Tamam mı? Buradaki açı da X. E burası Z ise şurası da Z olacak. X ile Z paraleller arasında kaldığı için bunların toplamı bir kere yüz seksen derece. Bunu söyledik. X ile Z. E şimdi burası Y. Burayla burası paralel olduğu için yöndeşlikten burada Y değil mi? Güzel. Burada Y. E tamam. E, şurası T. Burası T ise yöndeşlikten burada T. A bak ne oldu? T ile de Y'nin toplamı yüz seksen oldu. E tamam kardeş. O zaman bunların hepsinin toplamı X artı Y artı Z artı T. Dördünün toplamı yüz seksen artı yüz seksenden yüz, üç yüz altmış, yani cevabım Edirne çıktı. Doğruda açıları hallettik efendim. Bir sonraki testte üçgende açılar için Murat Hocam burada seni bekliyor olacak. Kendine iyi bak.